Yaz boyunca beraber partilere katılan, yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen fenomen ve Acun Ilıcalı'nın eski eşi Şeyma Subaşı korona mı oldu? Şeyma Subaşı ile partilere katılan, beraber vakit geçiren arkadaşların Covid-19 testi yaptırdığı ve bunların bir kısmının testlerinin pozitif çıktığı söyleniyor. Nedeni ise 2018 Türkiye güzeli Şevval Şahin'in sevgilisi Yiğit Marcus Aral'ın testinin pozitif çıkması. Şevval Şahin iddiaları doğruladı. Çevremdeki birçok insanın testi pozitif çıktı. Benim ise negatif. Birkaç gün sonra tekrar test yaptıracağım. Evdeyim. Kendimi hiç hasta hissetmiyorum dedi. Şimdi gözler Şeyma Subaşı'na çevrildi. Çünkü yaz boyunca Bodrum ve Çeşme'de birçok kez bir araya gelen, sosyal mesafe kurallarına uymadan ev partileri yapan ve rahat tavırlarıyla takipçilerinden de eleştiri alan Subaşı bana bir şey olmaz demişti. Bakalım ortak arkadaşlarının çoğunun testinin pozitif çıkmasına rağmen Çeşme Bodrum gezmeye devam mı edecek? Yoksa sosyal mesafe kurallarına uyup evinde mi kalacak, merak konusu.